Çatının kiremitleri İstanbul'un akşam güneşi altında parlıyordu. Yüzlerce yıllık bir tarihin soluğunu taşıyan o daracık, Arnavut kaldırımlı sokaklardan birinde Emine teyze elindeki paspasla son katı silerken durdu. Belinin sızısını umursamadan pencereden dışarı baktı. Gözleri, denizin mavisiyle gökyüzünün kızıla dönen tonları arasında kayboldu. Bu okul, onun için sadece bir iş yeri değildi. Bir yuva, bir sığınak ve belki de en önemlisi, yıllardır unuttuğu bir umudun son kalesiydi. Emine teyze, eski bir temizlikçi üniformasının içinde hayatının en önemli rolünü oynadığını bilmiyordu henüz. Okulun koridorları boştu artık. Sadece rüzgarın esintisiyle titreyen pencerelerin sesi ve Emine teyzenin paspasının ritmik sesi duyuluyordu. Ayşe'nin sınıfına geldiğinde durdu. O küçük kızın yüzü her gün daha da soluyordu sanki. Yanaklarındaki o neşeli kırmızılık gitmiş, yerini sessiz bir hüzne bırakmıştı. Sırasının üzerinde yırtık bir defter ve karalanmış bir resim duruyordu. Resimde büyük, kaba çizgilerle çizilmiş üç kız çocuğu, küçük bir kızın oyuncak bebeğini parçalarken gösteriliyordu. Ayşe'nin gözünden bir damla yaş resmin üzerine damlamıştı. Emine teyzenin kalbi sıkıştı. Bu resmi kaçıncı görüşüydü? Her gün farklı bir işaret, farklı bir acı. Küçük Ayşe'nin o minik hassas ruhunun nasıl yaralandığını sessizce izliyordu. Ayşe, okulun en sessiz ve en içine kapanık öğrencisiydi. Konuşmak yerine gözleriyle konuşur, gülmek yerine tebessüm ederdi. Onun bu naifliği ne yazık ki okulun popüler ve acımasız kızı Aslı ve onun iki yoldaşı için bir hedef haline gelmişti. Gördükleri karşısında derin bir nefes aldı Emine teyze. Okulun o sessiz koridorları aslında sessiz çığlıklarla doluydu. Bir zamanlar kendisinin de bir benzerini yaşadığı o acımasız zorbalık şimdi bu masum çocuğun hayatını karartıyordu. Kendi çocukluk hatıraları bir yara gibi sızladı. O da bir zamanlar köyün yoksul kızı olduğu için dışlanmıştı. O yüzden Ayşe'nin acısını en derinlerinde hissediyordu. Emine teyze resmin kenarındaki yırtığı dikkatlice inceledi. Bu sadece bir defter yırtığı değildi. Ayşe'nin ruhunda açılan bir yaraydı. Kendi kendine mırıldandı. Bu böyle devam edemez. Elleri titreyerek defteri yerine koydu ve paspasını alıp yoluna devam etti. Ancak adımları artık daha kararlıydı. İçinde bir şey uyanmıştı, yıllardır uyuyan, unutulmuş bir cesaret. Bir şey yapmalıydı, o küçük kızı o karanlıktan çekip çıkarmalıydı. Emine teyze, Ayşe'nin her gün okul çıkışında köşede tek başına oturduğunu biliyordu.
Çantası omzunda, başı öne eğik, diğer çocuklar kahkahalarla oradan geçerken o sanki görünmezmiş gibi duruyordu. Bir gün o köşeye yaklaştı ve Ayşe'nin yanına oturdu. Kız şaşkınlıkla başını kaldırdı. Bu yaşlı, yorgun kadının yanında ne işi vardı? Emine teyze gülümsedi. "Nasılsın kızım?" diye sordu. Sesi bir anne şefkatiyle doluydu. Ayşe'nin gözleri doldu ancak cevap veremedi. Bu soru Ayşe'nin içindeki tüm duvarları yıkmaya yetmişti. Aylardır kimse ona nasılsın diye sormamıştı. Herkes onun varlığını ya görmezden gelmiş ya da ona acı çektirmek için kullanmıştı. O an o sessiz soru bir kapıyı aralamıştı. Ayşe'nin boğazı düğümlendi. Emine teyze kızın elini tuttu. Buruşuk yorgun elleri Ayşe'nin küçük elini nazikçe sardı. "Ben buradayım," dedi. "Seninle konuşmak istersen ben buradayım." İşte o gün, o ıssız okul bahçesinde bir dostluk filizlenmeye başladı. Ayşe her gün okuldan sonra Emine teyzenin yanına koşmaya başladı. Sınıfta yaşananları, Aslı'nın ve arkadaşlarının ona nasıl davrandığını anlatıyordu. Oyuncak bebeğinin nasıl parçalandığını, resimlerinin nasıl yırtıldığını, çantasına nasıl pisliklerin konulduğunu, her anlattığı anı Emine teyzenin kalbini daha da yakıyordu. O yaşlı kadın Ayşe'ye sadece kulak vermekle kalmıyor, ona hikayeler de anlatıyordu. Kendi çocukluğunu, zorluklarını, nasıl ayakta durduğunu anlatıyordu. Ayşe, Emine teyzenin anlattığı masallarla güç buluyordu. Emine teyze ona her fırtınanın ardından güneş açar, her karanlığın sonunda bir ışık belirir diyordu. Bu sözler Ayşe'nin kırık ruhuna merhem oluyordu. Bu arada Emine teyze de boş durmuyordu. Okulun koridorlarını temizlerken Aslı ve arkadaşlarını dikkatle izliyordu. Onların alaycı gülüşlerini, küçük Ayşe'ye attıkları kötü bakışları not ediyordu. Emine teyzenin içi bir volkan gibi kaynıyordu. Ama biliyordu ki aceleci davranmak bir işe yaramazdı. Akıllıca hareket etmeliydi. Bir öğle teneffüsünde Aslı ve arkadaşları Ayşe'yi okul bahçesindeki salıncakların yanında sıkıştırmıştı. Ayşe'nin yeni çizdiği resmi elinden alıp buruşturuyorlardı. "Bakın, bu ne kadar çirkin bir resim," diye bağırdı Aslı. Diğerleri kahkahalarla ona eşlik etti. Ayşe'nin gözleri doldu, titrek bir sesle "Verin resmimi," diye fısıldadı. Aslı alaycı bir şekilde "Ne o, ağlayacak mısın küçük bebek?" diye sordu. Tam o sırada elinde kovası ve paspasıyla Emine teyze oradan geçiyordu. Durdu, gözleri alev alevdi. Elindeki kovayı yere bıraktı. O an Aslı'nın ve arkadaşlarının gülüşleri durdu. Emine teyzenin bakışları o kadar keskin ve sertti ki çocuklar korkuyla ona baktılar.
Emine teyze yavaşça Aslı'ya doğru yürüdü. Aslı'nın elindeki buruşuk resmi nazikçe aldı. Resim bir kır çiçeği resmiydi. Çok güzel, çok naif bir resim. "Bu resim çirkin değil," dedi Emine teyze. Sesi sessizce ama çok kararlı bir şekilde yükseldi. "Bu resim çok güzel." Aslı şaşkınlıkla ona baktı. "Sen kim oluyorsun ki?" diye sordu. Emine teyze, "Ben Ayşe'nin arkadaşıyım," diye cevap verdi. Sesi bir fırtınanın öncesi kadar sessiz ama bir o kadar da tehlikeliydi. Bu okulu temizleyen, her bir köşedeki kiri, pası temizleyen Emine. Ama sadece fiziksel kirleri değil, ruhlardaki kirleri de temizlerim ben. Bu beklenmedik çıkış Aslı ve arkadaşlarını şaşkına çevirmişti. Ne diyeceklerini bilemediler. Emine teyze, "Unutmayın çocuklar," dedi. "Kırdığınız her kalp bir gün sizin de kalbinizi kırar. Ektiğiniz her acı bir gün sizin de kapınızı çalar. Hayat bir ayna gibidir. Ne verirseniz onu alırsınız." Bu sözler sadece Aslı'yı değil, oradaki tüm öğrencileri dondurmuştu. Emine teyzenin gözleri bir şefkat denizine dönüştü. "Şimdi gidin ve bir dahaki sefere birinin resmini yırtmadan önce kendi kalbinize bakın." Aslı ve arkadaşları sessizce oradan uzaklaştılar. Emine teyze Ayşe'ye dönüp gülümsedi. Buruşmuş resmi dikkatlice düzeltti. Ayşe'nin gözlerinde minnet ve sevgi parıltısı vardı. İşte o an Ayşe, Emine teyzenin sadece bir temizlikçi olmadığını, aynı zamanda bir kahraman olduğunu anlamıştı. O gün Ayşe'nin hayatında yeni bir sayfa açılmıştı. Emine teyze o sayfayı kendi elleriyle yazmıştı. Belki de yıllar sonra bu hikaye kulaktan kulağa yayılacak, herkesin kalbinde bir umut ışığı yakacaktı. Bu arada sizler de kendi şehirlerinizde ya da ülkelerinizde benzer hikayelerle karşılaştınız mı? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Hangi şehir ya da ülkeden izlediğinizi de yazmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye dünyanın her yerindeki iyi kalpli insanlara ithaf edilmiştir. Emine teyzenin basit ama güçlü müdahalesi okulda bir dönüm noktası olmuştu. Aslı ve arkadaşları o olaydan sonra Ayşe'ye karşı olan tutumlarını gözden geçirmeye başlamışlardı. Tamamen değişmemişlerdi belki ama artık Ayşe'ye açıkça sataşmaktan korkuyorlardı. Çünkü o yaşlı kadının o sert ama adil bakışları içlerinde bir korku yaratmıştı. Okul koridorlarında fısıltılar dolaşıyordu. "Temizlikçi kadın Aslı'ya ders verdi," diyorlardı. Bu durum Emine teyzeyi bir nevi sessiz kahraman yapmıştı. Ama hikaye burada bitmiyordu.
Aslı'nın içindeki kötülük tohumu kolay kolay yok olmazdı. Okulun en popüler kızı olma unvanını kaybetmekten korkuyordu. Bu yüzden Ayşe'ye doğrudan saldıramasa da ona başka şekillerde zarar vermeye devam etti. Bu sefer daha sinsi yöntemler kullanıyordu. Ayşe'nin okul eşyalarını saklamak, öğretmenine yanlış bilgiler vermek gibi yollarla onu zor duruma düşürüyordu. Emine teyze bu yeni durumu da fark etmişti. O, yılların tecrübesiyle insanların yüzlerindeki en ufak bir değişikliği bile okuyabiliyordu. Ayşe'nin gözlerindeki o tekrar beliren hüzün Emine teyze için bir alarmdı. Bir gün, öğle yemeği sırasında Emine teyze, okul kantininde Aslı ve arkadaşlarının Ayşe hakkında konuşmalarına kulak misafiri oldu. "Gördünüz mü, Ayşe'nin kitabı yine kaybolmuş," diyordu Aslı. "Ne kadar sakar bir kız." Arkadaşları kıs kıs gülüyordu. Aslı'nın sesinde zehirli bir keyif vardı. Emine teyze, Aslı'nın çantasını göz ucuyla fark etti. Çantanın fermuarı hafifçe aralıktı ve içinden bir kitabın köşesi görünüyordu. Bu, Ayşe'nin kayıp kitabıydı. Emine teyzenin kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu sefer bu işi kökünden çözmeliydi. Sadece Ayşe'yi değil, Aslı'yı da kurtarmalıydı belki de. Emine teyze, akşam okul boşaldığında Aslı'nın sınıfına gitti, Aslı'nın sırasının kenarına yaklaştı ve çantanın fermuarını yavaşça açtı. İçinden Ayşe'nin kitabını aldı. Sayfaları arasında bir not kağıdı buldu. Notta, "Kimse seninle oynamak istemiyor Ayşe, çünkü sen çok sıkıcısın," yazıyordu. Gözleri doldu. Bu kadar acımasızlık bir çocukta nasıl barınabilirdi? O notu cebine koydu ve kitabı yerine koydu. Aslı'nın çantasını sessizce kapattı. Ertesi gün okulun girişinde Emine teyze elinde bir süpürgeyle duruyordu. Müdür bey her sabah olduğu gibi önünden geçip gidecekti. Ama Emine teyze yavaşça müdürün önüne çıktı. Müdür şaşkınlıkla durdu. "Hayrola Emine Hanım?" diye sordu. Emine teyze elindeki süpürgeyi yere bıraktı ve titrek bir sesle konuşmaya başladı. "Müdür bey, size bir şey anlatmam lazım. Bu okulda çocuklar zorbalık görüyor. Göz göre göre bir çocuğun hayatı karartılıyor." Müdürün yüzü ciddileşti. "Bununla ilgili somut kanıtlarınız var mı?" diye sordu. Emine teyze cebindeki buruşuk notu çıkardı. Bu not Ayşe'nin sırasına bırakılmış. Bu da Ayşe'nin çalınan kitabının Aslı'nın çantasında bulunduğunun kanıtı. Müdürün gözleri şaşkınlıkla açıldı. Müdür, Emine teyzenin anlattıklarını dinledikten sonra olayı araştırmaya karar verdi. Aslı ve ailesini okula çağırdı. Aslı önce her şeyi inkar etti. Ama Emine teyzenin sözleri, Ayşe'nin ifadesi ve müdürün gözlemlediği diğer detaylar Aslı'nın yalan söylediğini ortaya koyuyordu. Aslı köşeye sıkışmıştı. Ağlamaya başladı.
"Ben sadece popüler olmak istedim," diye hıçkırıyordu. "Herkes beni sevsin istedim." Bu itiraf, Emine teyzenin kalbini derinden etkiledi. Anladı ki Aslı da kendi içinde bir acı taşıyordu. O da bir nevi kurbandı. Yıllar önce kendisinin de yaşadığı bir acı, bu sefer Aslı'nın kalbinde yeşermişti. O an Emine teyze bu durumu sadece cezalandırarak çözemeyeceğini anladı. Aslı'nın da yardıma ihtiyacı vardı. Müdürden izin alarak Aslı'yla tek başına konuşmak istedi. Odaya sadece ikisi kaldığında Emine teyze Aslı'nın yanına oturdu. Gözlerinin içine baktı. "Biliyorum kızım," dedi. "Biliyorum sevilmek istiyorsun ama sevgi zorla alınamaz. Sevgi vererek kazanılır. Ayşe'ye yaptığın her şey senin sevilme şansını daha da azaltıyor." Aslı hıçkırarak ağlamaya devam etti. Emine teyze ona kendi çocukluk hikayesini anlattı. Yoksulluktan dolayı nasıl dışlandığını, nasıl yalnız kaldığını, o günlerin acısını hala içinde taşıdığını anlattı. "Biliyor musun kızım," dedi. "İnsanlar senin popülerliğini, güzelliğini, zenginliğini unutur. Ama onlara hissettirdiklerini asla unutmazlar. Sen Ayşe'ye acı çektirdin. Ama şimdi bunu telafi etme şansın var. Ona bir özür dile ve en önemlisi kendine dürüst ol. Kendini sevdiğin zaman başkalarının sevgisine ihtiyacın kalmaz." Aslı, o an, o yaşlı kadının sözleriyle bir şimşek çarpmasına uğramış gibiydi. O güne kadar hissettiği tüm hırs, kıskançlık ve öfke yerini derin bir pişmanlığa bırakmıştı. Aslı, o gün Ayşe'den özür diledi. Bu sadece bir özür değildi. Bu, Aslı'nın kendi içindeki karanlıkla yüzleşmesiydi. Ayşe, şaşkınlıkla ona baktı. Aslı'nın gözlerindeki samimi pişmanlığı görünce Ayşe'nin de kalbi yumuşadı. Ben seni affediyorum Aslı," dedi. Bu iki kızın arasındaki gerilim o an bir anda yok olmuştu. Okulda bu olay hızla yayıldı. Bazıları Emine teyzeye kahraman derken, bazıları da Aslı'nın değişebileceğine inanmakta zorlanıyordu. Ama en önemlisi, Emine teyze o küçük kızın hayatını kurtarmakla kalmamış, aynı zamanda bir zorbanın da hayatına dokunmuştu. Bundan sonra okulun koridorları daha farklı bir sesle yankılanıyordu. Artık kahkahalarla dolu olan bu koridorlar, Ayşe'nin de dahil olduğu bir grup çocuğun sesiyle şenleniyordu. Aslı ve Ayşe yakın arkadaş olamamışlardı belki ama birbirlerine saygı duymayı öğrenmişlerdi. Aslı artık başkalarına zorbalık yapmak yerine onlara yardım etmeye başlamıştı. Ayşe'ye karşı olan tutumu da tamamen değişmişti. Birlikte resim çiziyorlardı, konuşuyorlardı. Bu, Emine teyzenin hayal bile edemeyeceği bir şeydi.
O sadece bir temizlikçiydi. Ama kalbi bir savaşçı kadar cesur, bir anne kadar şefkatliydi. Emine teyze her akşam okuldan çıkarken Ayşe'nin gülümsediğini görüyordu. O gülümseme onun için dünyadaki en güzel manzaraydı. O gülümseme onun yorgun bedenine, yıpranmış ruhuna iyi geliyordu. Bir gün okulun bahçesinde Ayşe'nin annesiyle karşılaştı. Annesi Emine teyzeye doğru yürüdü ve elini tuttu. Gözleri doluydu. "Emine Hanım," dedi. "Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Kızımın hayatını değiştirdiniz, ona bir umut oldunuz." Emine teyze gülümsedi. "Ben sadece kalbimin sesini dinledim," dedi. "Herkesin içinde bir iyilik vardır. Sadece bazen o iyiliği uyandırmak için birine ihtiyacı olur." Yıllar geçti, Ayşe büyüdü, okulunu bitirdi ve iyi bir üniversite kazandı. En sevdiği ders resimdi. Bir gün bir sanat sergisi açtı. Sergi salonunun duvarlarında çocukluğunun resimleri asılıydı. O yırtılmış, buruşturulmuş resimler de vardı. Ama şimdi o resimlerin yanında yeni bir resim daha duruyordu. Bu, yaşlı bir kadının resmiydi. Elinde bir süpürge tutuyordu ama yüzünde bir kahramanın gülümsemesi vardı. Serginin açılış konuşmasını yaparken Ayşe'nin gözleri doldu. "Bu sergi hayatımdaki en büyük kahramanıma ithaf edilmiştir," dedi. "O, bana sadece resim çizmeyi değil, hayatı da sevmeyi öğretti. O, bir temizlikçiydi ama benim için bir melekti." Emine teyze, sergi salonunun bir köşesinde gururla Ayşe'yi izliyordu. Ayşe'nin gözleri onun gözleriyle buluştu. İkisi de gülümsedi. O an Emine teyze hayatının en büyük ödülünü almıştı. Bir insanın hayatına dokunabilmek, bir insanın kalbinde bir umut ışığı yakabilmek. Bu, dünyanın tüm zenginliğinden daha değerliydi. O, sadece bir temizlikçi değildi. O, bir kahramandı. Ve Ayşe, onun en güzel eseriydi. Bu hikayenin sonu aslında yeni başlangıçların habercisiydi. Emine teyzenin küçük bir dokunuşuyla başlayan değişim tüm okula yayılmıştı. Öğretmenler zorbalıkla mücadele etmek için yeni yöntemler geliştirmeye başlamıştı. Öğrenciler birbirlerine daha saygılı davranmaya başlamıştı. Aslı o olaydan sonra okulun sosyal hizmetler birimine yönlendirilmişti ve içindeki öfke ve kıskançlık nedenleriyle yüzleşmeye başlamıştı. Zamanla o da içindeki iyiliği keşfetmişti. Emine teyze bir sabah her zamanki gibi okulun bahçesini süpürürken yanında bir arabanın durduğunu fark etti. Arabanın kapısı açıldı ve içinden takım elbiseli, yaşlı bir adam indi. Adam Emine teyzeye doğru yürüdü ve gülümsedi.
"Merhaba Emine Hanım," dedi. "Ben Okul Aile Birliği Başkanıyım. Bu olaylar bize sizin ne kadar değerli bir insan olduğunuzu gösterdi. Sizin gibi bir kahramanın bu okulda temizlikçi olarak kalması bizim için bir utanç olur. Size bir teklifimiz var." Emine teyze şaşkınlıkla adama baktı. Adam, "Sizi okulun sosyal hizmetler biriminde öğrencilere danışmanlık yapması için görevlendirmek istiyoruz," dedi. "Sizin tecrübeniz, şefkatiniz ve anlayışınız bu okul için paha biçilemez. Birçok çocuğun hayatına dokunacağınıza inanıyoruz." Emine teyzenin gözleri doldu. O sadece temizlikçiydi. Yıllardır bu işi yapmıştı. Şimdi ona bambaşka bir kapı açılıyordu. Hayatı boyunca hissettiği tüm değersizlik duygusu o an yerini derin bir anlam duygusuna bırakmıştı. Emine teyze yeni görevine başladı. Odası mis gibi temizdi. Duvarlarında Ayşe'nin ona hediye ettiği bir resim asılıydı. Resimde bir bahar çiçeği vardı. O bahar çiçeği Ayşe'nin ta kendisiydi. O günden sonra Emine teyzenin kapısı sadece Ayşe'ye değil, tüm öğrencilere açıldı. Kimi ailesiyle sorunlarını, kimi dersleriyle ilgili sıkıntılarını, kimi de sadece yalnızlık duygusunu onunla paylaşıyordu. O, herkesi dinliyor, herkese bir umut ışığı yakıyordu. Bir gün odasının kapısı çalındı. Gelen Aslı'ydı. Büyümüş, daha olgunlaşmış bir Aslı. Gözlerinde eski küstahlıktan eser yoktu. "Emine teyze," dedi. "Sizinle konuşmak istedim. Çok teşekkür ederim. O gün siz bana ders vermeseydiniz belki de hayatım çok farklı olacaktı. Belki de hala içimdeki o öfkeyle yaşıyor olacaktım. Siz benim de hayatımı kurtardınız." Emine teyze gülümsedi. "Senin içinde de bir iyilik vardı kızım," dedi. "Ben sadece onu görmeni sağladım." Hikayemiz bir temizlikçi kadının kalbinin gücüyle bir okulu nasıl değiştirdiğini anlatıyor. Emine teyzenin hikayesi bize her birimizin içinde bir kahraman olduğunu hatırlatıyor. Sadece doğru zamanda, doğru yerde o kahramanı ortaya çıkarmak gerekiyor. Kimse ne kadar küçük ya da ne kadar önemsiz görünürse görünsün, her insanın bir dokunuşu, bir sözü, bir bakışı bir başkasının hayatını değiştirebilir. Bu hikaye sevginin, şefkatin ve adaletin gücünü anlatıyor ve bize en karanlık anlarda bile bir umut ışığı olduğunu fısıldıyor. Ayşe'nin hayatı Emine teyzenin sayesinde karanlıktan aydınlığa çıkmıştı. O, sadece zorbalık kurbanı olmaktan kurtulmakla kalmamış, aynı zamanda kendi gücünü ve potansiyelini de keşfetmişti. Okul hayatından sonra Ayşe resim sanatına devam etti ve uluslararası bir sanatçı oldu. Eserlerinde çocukluk anılarını, Emine teyzeyi ve zorbalıkla mücadele etmenin önemini işliyordu.
Onun tabloları sadece renklerden ve çizgilerden ibaret değildi, bir hikaye anlatıyordu, bir duygu taşıyordu. Bir gün Ayşe'nin sergisine yaşlı ve emekli bir Emine teyze geldi. Saçları tamamen beyazlamış, yüzü kırış kırış olmuştu. Ama gözlerindeki o sıcaklık hiç değişmemişti. Ayşe onu görür görmez koşarak sarıldı. "Emine teyze," diye fısıldadı. "Bütün bunlar senin sayende oldu." Emine teyze, "Ben sadece bir fırça darbesiydim kızım," dedi. "Asıl tablo senin kalbindeydi." Bu sözler Ayşe'nin gözünden bir damla yaş akmasına neden oldu. O, Emine teyzeye hayatının sonuna kadar minnettar olacaktı. Bu hikaye İstanbul'un kalbinde küçük bir okulda başladı. Ama etkisi sadece o okulda kalmadı. Ayşe'nin sanatıyla Emine teyzenin hikayesi tüm dünyaya yayıldı. Binlerce insan bu hikayeden ilham aldı. Kendi içlerindeki kahramanı keşfetti. Kendi küçük dünyalarında Emine teyze gibi davranmaya başladılar, bir çocuğa yardım ettiler, bir yaşlıya gülümsediler, birine iyi bir söz söylediler ve böylece o küçük kıvılcım bir ateşe dönüştü. Emine teyze hayatının son yıllarını huzurlu bir şekilde geçirdi. Yüzünde her zaman o sakin ve bilge gülümseme vardı. O, hayatının en büyük eserini yaratmıştı, sevgi ve merhametle dolu bir dünya. O, bir temizlikçi değildi. O, bir kahramandı. Ve onun hikayesi, kalbini dinleyen herkesin hikayesiydi. Bu hikaye, her birimizin içinde bir kahraman olduğunu ve o kahramanı ortaya çıkarmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. İyilik bulaşıcıdır. Bir kişinin yaptığı iyilik dalga dalga yayılır ve tüm dünyayı değiştirebilir. Emine teyzenin basit ama güçlü hikayesi bize bunu hatırlatıyor. O, sadece bir temizlikçi değildi. O, bir umut ışığıydı.